Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez. Hadi yap. Hadi yap.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez. Hadi yap. Hadi yap.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan. Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmişsiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar.